Herkese selamlar. Denizli'nin Pamukkale ilçesinde yaşayan Bilal Türkaslan adlı vatandaş bakkaldan bir ekmek aldı. Akşam yemeği için ailesiyle birlikte sofraya oturdu. Son lokmalarını tüketmek üzereyken böldüğü ekmeğin içinden yaklaşık 2 santimetre uzunluğunda bir vida çıktı ve neye uğradığını şaşırdı. Vidayı yutmaktan son anda kurtulduğunu söyleyen Türkaslan eline ekmeği alıp doğruca bakkala koştu. Bakkaldan ekmeği dağıtan firmayı öğrenen Bilal Türkaslan insan sağlığı açısından daha dikkatli olmaları için durumu firma yetkililerine anlatmak istedi. Firma yetkilisinden aldığı cevap şuydu: "Uğraşacak vaktim yok." Bunun üzerine bir daha şok yaşayan Türkaslan konuya dikkat çekebilmek için hem gerekli yerlere başvurdu hem de derdini daha iyi anlatabilmek için ekmeği sakladı. Firma yetkililerinin kendilerini şikayet etmemesi için para teklif ettiğini iddia eden Bilal Türkaslan, "Bana 2 yıllık ekmeğini alıp 3 ile 5 bin para verelim ve bu olayı kapat dedi. Ben de bu saatten sonra sizin ekmeğiniz benim kursağıma girmez dedim. Onlara gariban mahallesinde oturduğumu ve 2 tane okul olduğunu söyledim. Kış günü ayağında ayakkabısı olmayan, sırtında ceketi olmayan çocukların ihtiyaçlarını karşılamalarını istedim diye konuştu. Ancak bu teklifini kabul etmediklerini söyledi.